Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet muhterem arkadaşlar, İslam Ahlak Nizamı ve Edebi başlıklı efendim seminerler silsilemizin İnşallah bugün bir durağına daha gelmiş oluyoruz. Bir konusunu daha bugün gündem yapacağız. Bugün de size ihsan ahlakı üzerinde duracağız. Belki konu çok boyutlu, çok geniş bir konu ama bir ucundan başlayalım. Cenab-ı Hak nasip ederse bunu bir iki ders daha yapabiliriz diye düşünüyorum ama artık her şey nasip, bazen belli olmuyor. Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremi, sizlerin tabii konuya duyduğunuz ilgi, ne kadar efendim arzulusunuz, ona göre de doğrusu zuhuratlar oluyor, öyle söyleyelim. Yüce Rabbimizin ikramları oluyor. Bu yönüyle bu konu, ihsan konusu belki dini mübini İslam'ın üç rüknünden birisi olduğu için, değil mi? İman, İslam ve ihsan, dinin birçok boyutuna işaret eden yönü var konunun. Bu yönüyle çok geniş bir konu. Çokça da duyduğumuz bir kavram. Fakat mümkün olursa bunun belki birçok dalına, şubesine diyelim, işaret ederek konuyu daha geniş kapsamlı anlamaya fırsat olur diye düşünüyorum. Öncelikle Cenab-ı Hak tabii Kur'an-ı Azimüşşan'da bizlerin yaratılış hikmetini beyan ederken, daha doğrusu ölümün ve hayatın varlık sebebine işaret ederken Mülk suresinde şöyle buyuruyor, biliyorsunuz bu ayeti çok okuyoruz, duyuyoruz. Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyüküm ahsenu amela ve huvel azizul gafur. Bütün saltanatı, hükümranlığı elinde tutan Allah ne mübarektir, ne yücedir. O her şeye kadirdir. O ölümü ve hayatı hanginiz en güzel ameli, en güzel davranışı ortaya koyabilecek diye yarattı. Yani Gerçekten bu ayet müthiş bir ufuk koyuyor. Diyor ki ölüm ve hayat niye var? Niye var kılındınız? Niye vefat edeceksiniz? Ve niye diriltileceksiniz? İkinci bir hayattır çünkü o da. Niye diriltileceksiniz? Bu süreç niye var? Bunun tabi Kur'an-ı Kerim'de o yaratılış maksadını anlatan başka ayetler de var ama bu da çok önemli bir rüknü. Bakalım diyor hanginiz en güzeli ortaya koyacak? En güzeli. Eyyüküm ahsenu amela. Hanginiz? Adeta Cenab-ı Hak bize bir yarış gösteriyor. Bu yarışta da bir hedef var, ihsan yarışı. İhsan yarışı. En güzeli ortaya koyma yarışı. Birbirimize göre nispetle birbirimize bakarak en güzeli hangimiz ortaya koyacak? Tamam. Bu bir yarış. Bir de tek tek aslında her birimiz en güzeli nasıl yakalayabileceğiz? Yarış bu. En güzeli yakalayabilir. Hangi bakımdan? Amel bakımından. Yani kendi özünde Allah herkesi güzel yarattı. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Değil mi? Biz insanı en güzel kıvamda yarattık. Demek ki aslında potansiyel itibariyle, kuvve diyelim, kuvve itibariyle herkes en güzel yaratılmış. Elbette istidatlar farklı farklı. Fakat herkesin içine en güzel diyebileceğimiz bir istidat yerleştirilmiş, bir kabiliyet yerleştirilmiş. Fakat bu potansiyelin ortaya çıkması lazım. İşte Cenab-ı Hak hayatı ve ölümü hanginiz bakalım en amel cihetiyle gözle görülür hususlarda, bu söz olabilir, bu herhangi bir iş olabilir, bu herhangi bir davranış olabilir, iletişim tarzı olabilir. Amel safhasına çıkacak her şey. Hanginiz bakalım burada en güzeli ortaya koyacak? Birbirimize nispetle en güzeli koymak, bir de kendimizle yarışarak adeta sürekli en güzeli koymak. Bugün yaptığımız en güzel, yarın güzellik seviyesine düşebilir. Onun en güzelini öğrenirsiniz, daha güzelini yaparsınız. İnsanda sürekli bir böyle daha güzeli yapma arzusu daimi olursa, sürekli daha güzelini ortaya koyma şansı da olur. Nitekim bugün işte birçok alet edevat üretiminde biz bunu görüyoruz değil mi arkadaşlar? Mesela hakikaten telefonlar.
Bakıyorsunuz, çok güzel telefon diyorsunuz. Bundan 30 yıl önce vay be diyordunuz. Ama kocaman takoz gibi telefondu ama onun biraz kibarı çıkınca ya şu dehşet bir telefon falan diyorsunuz. Şimdi onları verseniz kimse oyuncak diye bile almaz eline. Ama sürekli yeni versiyon, yeni versiyon, yeni versiyon. Peki bu insanların aslında bunu biliyorlardı da o gün yapmıyorlar mıydı? Evet, bazen teknolojiyi daha fazla kazanmak için diyelim ki 3 versiyon sonra çıkaracakları bilgi kendilerinde var, istidat var, çıkarmıyorlar. Yavaş yavaş çıkarıyorlar ki daha çok satsınlar diyorlar. Olabilir kapitalist sistemin şeyleri. Bütün güzelliklerin hepsini birden ortaya dökmüyor belki ama bundan 30 yıl önce insanların böyle bir telefon ortaya çıkarmayı hayal etme durumu var mıydı? Zannetmiyorum. Yani 30 yıl önce böyle hani telefon reklamı olmasın, katlanabilen, ne bileyim içinde bir dünyanın gizlendiği adeta, yok yok diyelim hani kitap olarak, bilgi olarak değil mi? Her şeyin içine sığdığı böyle bir şey insan hayal etmemiştir. O gün hayali buna yetmiyordu. Fakat bunu daha güzel nasıl yapabilirim? Bunu daha güzel nasıl yapabilirim? Bunu daha güzel nasıl yapabilirim? Diye diye kendine hedef koya koya insan bugün bunu buldu ama şimdi burada duruyor mu? Yine durmuyor. Diyor ki daha ne olabilir bu? Daha nasıl olabilir bu? Daha güzel nasıl olabilir? Diye sürekli gelişiyor bakınız. Demek ki insanoğlunda en güzeli arama, en güzeli yakalama, en güzeli keşfetme özelliği Allah tarafından verilmiş bir özellik. Cenab-ı Hak da bunu hedef olarak gösteriyor. En güzeli ortaya koyabilecek hanginiz bakalım diyerek bizim adeta o yönümüzü tahrik ediyor. Hatta şöyle diyorlardı, bazı teknoloji firmaları her 6 ayda bir yeni versiyon ortaya koyma üzere şey yapıyorlar, çalışma disiplinlerini ortaya koyuyorlar. Şimdi bunu 3 aya düşüren firmalar da var diyorlar. Her 3 ayda bir yenilikle onu daha da güzelleştirme anlamında bir ürün ortaya koyacağız diyorlar. Demek ki en güzelin üst sınırı yok arkadaşlar. Artık bundan daha güzeli olmaz diyeceğiniz bir üst sınır yok. O zaman insana Cenab-ı Hak sürekli en güzeli arama gibi bir misyonu yüklemiş. Bu misyonu uyandırın diyor adeta. Bu yönünüzü uyandırın. Bunu hayatın her alanında uyandırın. İbadet hayatınızda en güzeli sürekli arayın durun. Çok önemli. Ya hocam namaz standart bir namaz işte belli.
Formu belli, şekli belli. Evet, formunu da en güzel nasıl yapabilirim sürekli düşünün. Ama namazın içinde namaz nasıl olur? Namaz var, namaz var. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz namaz var, onda biri kabul diyor. Namaz var, onda ikisi, onda üçü, onda dördü, onda dokuza kadar gidiyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Fakat onda 10 demiyor Resulü Zişan Aleyhisselatü Vesselam. Yani dört dörtlük namaz demiyor Resulullah. Sürekli demek ki insan ne kadar mükemmel namaz kılarsa kılsın kendince, olsa olsa onda 9 olur. Daha onda bir daha var demeli. Yani buradan onu çıkarıyoruz. Onda bir daha var. Daha güzeli de var bunun demeli. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi hangimiz namaz kılabiliriz? Ama o belki bize göre kıyası olmaz da Allah'ın kendisine yüklediği kabiliyet, istidat, ikram kitabında en güzel namazı kılmıştır ama o bile kendi namazına onda 9 bakarak namazdan sonra estağfurullah, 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 Allahümme entesselam ve minkesselam diyor. Değil mi? Ya Rabbi bizi bağışla, bizi bağışla. Selam sensin. Yani ayıptan, kusurdan münezzeh sensin. Böyle güzel bir şey ortaya koymak da ancak senden olur. Biz yapamayız bunu diyor. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı sena edecek. La uhsi senaen aleyk ente kema etneyte ala nefsik. Ya Rabbi diyor, biz seni nasıl sena ederiz? Sen kendini nasıl sena ettiysen sen öylesin. Bakınız. Adeta mükemmellikte üst sınırı yaptım demiyor Resulullah. Bak bundan daha güzelini olmaz demiyor. Demek ki arkadaşlar insanoğlu güzelleşmenin üst sınırının çatısını kurmayacak hiç. Çatıyı kurduk abi, tamam. Dört dörtlük. Bizim müfredatımız dört dörtlük. Bundan daha ötesi olmaz. Daha yok kardeşim, olur. Olmaz diyen adam ufku ahsen kıvamında olmayan birisidir demek ki. Bakınız. İhsan ona tam yerleşmemiş. Ve şöyle diyorlar zaten. Mükemmellik yoktur diyorlar. Hakikatte mükemmellik yoktur. Mükemmellik arayışıdır. Mükemmellik, mükemmel olan diyorlar. Daima mükemmellik arayışı esas mükemmellik olur. Buna Japonlar Kaizen tekniği diyorlar. Kaizen tekniği. Bu da şu anlama geliyor. Merdivenin basamakları gibi adım adım yükselmek. Adım adım yükselmek ama merdiveni bitirmemek. Bazen fotoğraflar görürsünüz. Uzaya doğru bir merdiven dayamışlar mesela.
Şeyini göremiyorsunuz ama ufku göremiyorsunuz. İşte o kaizen tekniğidir. Yani mükemmellikte üst sınır yoktur. Bu yönüyle ihsan ahlakı dediğimiz ahlak güçlü bir ahlaktır. Cenab-ı Hak da bu ahlakın kullarına yüklenmesini istiyor. Bak her birinizi diyor, ben hayatı ve ölümü hanginiz en güzel davranışı ortaya koyabilecek bakalım. Bunu test için koydum, yarattım diyor adeta. Bunu test için. Dediğim gibi fakat ahsen kıvamını tarif etmiyor Cenab-ı Hak. Ahsen kıvamını tarif etmiyor. Musa Efendi rahmetullahi aleyh derdi ki, bazı insan kendini çok nezaketli, zarif zanneder derdi. Daha nezaketli birinin yanında kaba saba kalıverir derdi. Daha kaba saba kalıverir derdi. Hakikaten öyle kibar insanlar, öyle nezaketli insanlar var ki yanında eliniz ayağınız birbirine karışıyor. Burada nasıl konuşulur, burada nasıl oturulur, burada nasıl yürünür, nasıl yemek yenir, şaşırıyorsun. O kibarlık karşısında çarpılıyorsun adeta. Demek ki kibarlık var, kibarlık var. Nezaket var, nezaket var. Zarafet var, zarafet var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bakınız arkadaşlar, şöyle bir hadisi var. Bu belki hepimize bir hayat mottosu diyorsunuz ya, motto diyorlar bazen değil mi? Ana prensip diyelim, yaşantımızın, hayata bakışımızın ana prensibi olsun. İnna Allâhe ketebel ihsan alâ külli şey. Allah ihsanı her şey üzere, ihsan üzere davranmayı farz kıldı demek. İnna Allâhe ketebel ihsan alâ külli şey. Külli şey demek her bir şey üzerine farz kıldı. Yani yaptığınız her şeyi en güzel yapmak. Hatta bir de misal veriyor Resulullah. Belki hiç kimsenin hani o konuda ihsan olur mu diye düşünebileceği bir örnek veriyor. فَاِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا الْقِتْلَ diyor. Bunu en güzel yapın diyor. En güzel yapın demek. Hatta şöyle hadisler bile vardır. Bir vuruşta işte zehirli bir yılanı öldürmek. Yani önemli bir şey. Bir vuruşta. Siz onu 10 defa vurursunuz, hayvancağıza eziyet edersiniz. Ama bir vuruşta eğer madem ki zararlıdır, yani zararlı şeyi öldürmek helaldir. Madem ki zarar, onu bir vuruşta öldürmeyi bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye eder. Tek vuruşta der. Mesela buyurur ki ve izâ zebahtum fe ahsinu ezzebha. Bakınız. Bir der kurban mı kesiyorsunuz? Bunu dört dörtlük yapın. En güzel şekilde yapın. Der ki biriniz der o kesici aletini adam akıllı bıçağını bileylesin.
Hayvanı rahatlatsın der. Hakikaten şimdi acemi kasap bazen bakıyorsunuz, ya 10 defa bıçak sallıyor hayvana. Eziyet ediyor. Halbuki mesela usta kasap bakıyorsunuz, Bismillahi Allahu Ekber dediği anda hayvancağız da anlamıyor ne oldu, değil mi? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bir anda. Şimdi Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakınız ihsanı en zor göstereceğiniz yeri bile misal veriyor. En zor göstereceğiniz yer. Hocam ya bir taraftan öldürmeden bahsediyorsun. Bir taraftan da ihsandan bahsediyorsun. Hani böyle bir konuma düştüğün zaman bile bunun en güzelini yap demek. Öldürme var, öldürme var. Ya Firavun nasıl öldüreceğim dedi sihirbazlara. Sizin dedi hepinizin dedi kollarınızı ve bacaklarınızı çaprazlama kestireceğim dedi. Sonra dedi hepinizi asacağım, hem de hurma dallarına tek tek asacağım dedi. Göreceksiniz dedi yani adeta. Şimdi demek ki hani ölümlerden ölüm beğen derler ya bazen. Ölümlerden ölüm beğen. Allah muhafaza tabii. Hakikaten bazen öyle zalimler, öyle gaddarlar olur ki işte orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bunu bile yani bakınız bir varlığı, bir canlının hayatına son verme vazifesi size verildiyse bir şekilde kurban keseceksiniz veya işte diyelim ki İslam'ın kısas emrini icra edeceksiniz. Bunu en güzel yapın diyor. Bunu en güzel yapın. İnna Allâhe ketebel ihsan ala kulli şey. Allah ihsanı her şey üzerine ama her şey üzerine farz kıldı. Buradan müthiş bir şey felsefe çıkarabilirsiniz. Hayata bakış paradigması oluşturabilirsiniz. Yani her şeyin en güzel olması ne demek? Giyineceksen, beden dilini oluşturacaksan bunu en güzel sana yakışan şekilde yap. En güzel bazen de arkadaşlar zamana göre, mekana göre, kişiye göre değişebilir. Yaşa göre de değişebilir, değil mi? Yani 18 yaşındaki bir delikanlının diyelim ki giyinirken en güzel şekilde giyinmesiyle 70 yaşındakinin en güzel giyinmesi aynı değildir. İkisinin de aynı şeyleri giymesi, ikisinin de en güzeli yaptığı anlamına gelmeyebilir. Herkes kendi en güzelini bulacak. Aslında belki şöyle söyleyelim, ayetteki o hanginiz bakalım en güzeli ortaya koyacak ifadesi, evet birbirimize orada bakarak, birbirimizle mukayese olunarak en güzeli çıkarma olduğu gibi belki daha çok her birimizin sürekli en güzeli nasıl ortaya koyabileceğiyle alakalı. Yani kişiden kişiye değişir bu. Allah birine kabiliyet vermiştir. Hakikaten yüksek kabiliyet vermiştir. Onun en güzeli, onun güzeli bile benim en güzelimdir belki. Onun güzeli bile benim en güzelimdir. Çünkü O çok fazla derin düşünmeden, çabalamadan bir şey ortaya koyuyor. Benim en güzelimden daha güzel oluyor olabilir. Fakat ben en güzeli bulmakla mükafatlandırılacağım halde onun güzeli benim en güzelimden daha güzel olmasına rağmen o en güzel imtihanı kaybetmiş olabilir. Çünkü istidadın kadar, kabiliyetin kadar. Sen zorlamışsın, en güzelini ortaya koymaya çabalamışsın. Öbürü sıradan yapmış, evet zahiren seninkinden güzel olmuş ama o en güzel sınavı senin kadar kazanamayabilir. Bu yönüyle ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak bu ihsan kavramı Kur'an'da o kadar çok geçer ki muhterem arkadaşlar. Muhsin kavramı var mesela. Kur'an-ı Kerim'de bazen Cenab-ı Hak kullarını mümin vasfıyla vasıflandırır. Mümin kullar. Gerçek müminler şu kimselerdir der. Bazen Müslim vasfı geçer. Müslümin vasfı geçer. Yani Müslüman, Allah'a tam teslim olmuş kullar. Bazen muttaki ismi geçer. Takva sahibi kullar. Bazen de muhsinler geçer. Muhsinler. Allahu alem derecelendirme yapılacak olursa bunlar birbiri yerine kullanıldığı yerler elbette olabilir. Fakat bunların zirvesi muhsin kullar olmaktır. Muhsin kullar olmak. Mesela Cenab-ı Hak ayette şöyle buyurur. وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ esleme vecehehu lillah ve huve muhsin vettaba'a millete İbrahim'e hanife vettehazallahu İbrahim'e halila. Bak, hangi din daha güzel olabilir ki? Şu kişinin dininden daha güzel hangi kişinin dini olabilir diyor Cenab-ı Hak. Din bakımından, yol bakımından. Din kelimesi aynı zamanda yol demektir. Hayat tarzı demektir. Şu kişinin hayatından daha yüksek kalitede hayat kimin olabilir ki diyor Cenab-ı Hak. Bak. Ve men ahsenu soruyor. Soru kipi bu. Ve men ahsenu dinen. Din bakımından. Yani dindarlık bakımından da diyebilirsiniz. Ya kimin dindarlığı şu kişiden daha güzel olabilir ki? Ya da kimin hayat tarzı, kiminin yaşantısı, tuttuğu yol şundan daha güzel kimin olabilir? Kim ya Rabbi bu? O kişi esleme vechehu lillah. Diyor ki bütün özbenliğini, varlığını Allah'a tam teslim etmiş. Hakka tam teslim olmuş. Allah'a teslim olmuş. Ondan gelen gerek sözlü emirler, gerekse hadisat tarzındaki kaderi ilahi, takdir-i hüda olan kaza ve kader olarak onun başına ne geldiyse Teslim olmuş. Raditu billahi rabben demiş. Denmiş ki kendisine Allah'tan geldi bu emir demişler. O demiş. Alel ra'si vel ayn eslemtü demiş. Peygamber gelmiş, beni Allah gönderdi size demiş. Bakmış hakikaten inanmış. Sen ne dediysen o demiş. Kim diyor, kimin hayat tarzı daha güzeldir? Allah şu kişiden ki o kişi Allah'a tam bütün varlığıyla, öz varlığıyla, öz benliğiyle teslim olmuş. Bir şey daha var. İki tane şart söylüyor Cenab-ı Hak. Ve huve muhsinun. Bir taraftan da muhsin o. Muhsin yaptığını çok güzel yapıyor. Sapasağlam yapıyor. Ve her an Allah'ın huzurundaymış şuuruyla yapıyor bu adam. Yaptığı her şeyi böyle yapıyor. Elinden, dilinden, her şeyinden etrafına güzellikler saçıyor. Muhsin kelimesinin inşallah ihsan kavramının kelime anlamını bir sonraki derste genişçe izah ederiz. Etrafına da sürekli güzellikler saçıyor. Vettebe'a millete İbrahim'e hanifa. Bir de İbrahim Aleyhisselam'ın dinine tevhid üzere yamulmadan muvahhid bir kişi olarak tabi olmuş. O yolda gidiyor. Üç tane şart. Bu üç şart bundan daha güzel olmaz diyor Cenab-ı Hak. Rabbine karşı tam teslim ama her şeyinden ihsan kıvamında ameller dökülüyor. Her şeyinden, halinden. Bir de tevhidi tutturmuş İbrahim Aleyhisselam misali böyle bir tevhid ehli olmuş. Ve arkasından Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halila. Allah da İbrahim'i dost edindi. Ey Allah'a dost olmak isteyenler, yol mu istiyorsunuz diyor Cenab-ı Hak. Alın size rota. Tamam mı? İbrahim Aleyhisselam işte böyle bir rotayı tutturmuştu. Onun teslimiyeti zirvedeydi. Hakikaten biliyorsunuz İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam hadiseleri bir hatırlayın. Teslimiyeti zirvedeydi ve ihsanı zirvedeydi ve yolu da tevhid yoluydu, dosdoğruydu ve Allah da onu dost edindi. Şimdi adeta Yüce Rabbimiz bakınız bundan daha güzeli olmaz diye buyurarak o muhsin kıvamındaki insanı bize tarif ediyor. O muhsin kıvamındaki insanın içinde zaten iman var, zaten İslam var. Bir de üstüne muhsinlik boyası var. Muhsinlik kalitesi var. İşte olmak istediğimiz kul böyle bir kul. Böyle bir kulluk seviyesi. Cenab-ı Hak hepimize inşallah son nefeste huzuruna böyle bir Muhsin kıvamında gitmeyi nasip etsin. Hem Müslümanlığımız, yani Hakk'a teslimiyetimiz tam tahakkuk etsin, hem de üstüne bir de ihsan kıvamı atılsın. Rabbin huzuruna böyle güzel bir kul olarak gitmiş olalım. Hedef bu. İnşallah ihsan dersimize, derslerimize diyelim, ihsan ahlakına bir giriş dersi gibi olsun bu. Bunun çünkü birçok boyutu var. Bunların üzerine konuşmaya devam edelim. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz.